Değerli dostlar, hepinize merhabalar. Gezginin Dünyası YouTube kanalımızdan hepinize selamlar. Memlekete gelmiştik, ara tatilde köydeyiz. Köyde zeytin ağaçlarımızın bakımını yaptık. Bugün de portakal ağaçlarımıza bakım yapacağız. Evet dostlar, portakallarımız da bunlar. yedi sekiz civarında bir portakalımız var. Aralarda zeytin var. Biraz zeytinler de portakalın üzerine doğru geliyor. Böyle bir sıkıntımız var. Dostlar bu sene aşırı sıcak gitti geçtiğimiz yaz. Portakallarımız maalesef sıcaklardan çok ciddi anlamda etkilendi. Becerebilirsek inşallah bu portakallarımızın bir budamasını yapacağız. Meyvesi çok küçük, böyle küçük küçük oldu. Gördüğümüz gibi. O da hep döküldü başında. Yapabilirsek dostlar bir budaması yapacağız. Dostlar şimdi öncelikle budama yaparken bir ağacımızın etrafında dolaşıyoruz. Ağacımız nasıl bir budama istiyor? Sıkıntı nedir? Onları tespit ediyoruz. Gördüğümüz gibi alt dallar tamamen yere değmiş. Ciddi anlamda sıkıntıları var. Gördüğümüz gibi şu şekilde kurumalar var dostlar. Bakın. Şunu şöyle koyarsak. Bakın kurumalar var. Bu kurumaları şuradan alacağız. Böyle tek tek sanki tıraş yapar gibi ciddi anlamda Budama yapacağız. Gördüğümüz gibi üzerinde portakallar var ama maalesef portakallar çok küçük. Sulama imkanımız yok bu ağaçları. Yağmurlarla idare ediyor. Bu sene yazın da doğru düzgün yağmur yağmadı. Sonbahar geçti, yağmadı. Şu an kış ayındayız. Hala yağmur yağmadı. İnşallah bu hafta sonu bekliyoruz. Ağacımızın ciddi anlamda sıkıntıları var. Onları yapacağız dostlar. Öncelikle yere değen dallarını kesiyoruz dostlar. Evet, bu gördüğümüz dalları çıkardık dostlar.
Vallahi ağaçlarımız gerçekten çok kötü durumda. Maalesef. Bu aslında bizim bir ayıbımız ama ya işte burada olmayınca, gurbette olunca gelemiyoruz, gidemiyoruz. Senede bir defa, iki defa ancak geliyoruz dostlar. Öyle olunca da maalesef bu ağaçlarımız hep böyle sıkıntılı oldu ya. Yani ben de üzülüyorum bu ağaçların bu halde olmasına ama ama maalesef
Hem bakılmamaktan hem de yağmur yağmadığı için susuzluktan sıkışmış ağaç.
ya ya bu, bu sene ciddi anlamda yazın yağmur yağmadı. Yaz ayında yağmur yağmayınca ister istemez susuzluktan sıkıştı. Bu küçük yeni filizler susuzluktan kurudu maalesef. Böyle çok çok sıkıntılı durumda maalesef. Dostlar şu anda portakalımızın budaması bitti. Son hali bu şekilde oldu. Epey bir toparladık. Gördüğünüz gibi. Son halini sizlere göstereyim. Bu şekilde. Altlarda bu şekilde oldu. Dostlar. Alt tarafı da bu şekilde. Portakalımızın son hali bu. Gayet güzel oldu diye düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Portakal budaması ile ilgili bilgisi olanlar yazarsa daha da çok seviniriz. Şimdilik bir saat uğraştık galiba. Çok çok uğraştım. Çünkü tek tek yani sanki böyle kıl temizler gibi ciddi anlamda bizi yordu dostlar. Evet.
Şimdilik kıymetli dostlar, bizden bugünlük bu kadar. Portakal budama videomuzun sonuna geldik. Ee, bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.